Vay vay efendim, hoş geldiniz Kamil Beyciğim, sefalar getirdiniz, nasılsınız? Ha?
Seni çok özledim.
Buyurun, oturun Kamil Bey, bir içki alır mısınız?
Hiç kimin alır mıyız ama?
Evet.
Almıyor, almıyor.
İsterseniz içkinizi odanıza göndereyim, ha, ne dersiniz?
Allah derim, sen ne dersin? Gidiyor, gidiyor. Allah, ay, eyvah, eyvah, ne yapacağım ben? Çıkarım da ben!
Ha.
Ne kısmetli karı be! Bize düşmez ki böylesi!
<laughs> Moruk sırılsıklam aşık! Bakalım bugün ne hediye verecek?
Aptal karılar! Kazandıklarınızı züğürt sevgililerinize yedireceğinize, böyle bir para ağacı da siz yakalayın! Ah, gençlik bir daha ele geçmez!